Sedat Peker bugün kaldığı yerden devam ederek sosyal medya hesabından yeni paylaşımlarda bulundu. Paylaşımlarında AKP'li bir ismi daha işaret eden Peker, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya seslendi. Peker'in iddiaları ve paylaşımın detayları ise şu şekilde. Süslü sülü, garip gurebaları, fakir fukaraları gözaltına alıyorsun ya, al sana suç duyurusunda bulunuyorum. Eğer namusun varsa Korkmaz Karaca'yı da gözaltına aldırsana. Kendisi AK Parti Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı. Ayrıca da Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politika Kurulu üyesi. Süslü Süleyman, bu şahıs Sezgin Baran Korkmaz'ın kendisine hediye ettiği Audi A8 arabayı kullanıyordu. Bu olaylar karışınca arabayı Sezgin Baran Korkmaz'ın Sancaktepe'deki Biofarma isimli ilaç fabrikasına yollayıp bıraktı. Ayrıca bu şahsın danışmanlık adı altında birçok kuruluştan para alması sence etik mi? Eğer ki etik ise başta Sütaş firmasının sahibi olmak üzere birçok firmanın da özel işlerini halledip ekstradan elden ne kadar avanta aldığını biliyor musun? Video çekmeye başlayınca bunları da anlatacağım. Süslü sülü, geçinemiyoruz diyen yaşlı dayı da FETÖ'cü müydü? Adamı niye gözaltına aldın? Kokaincilere dokunmazsın. Rüşvetçi siyasilere dokunmazsın. Nerede bir garip var onların tepesine binersin. Kıymetli kardeşlerim, muhalif milletvekillerine ve gazetecilere bu tweetlerimi iletin ve baskı kurun. Görelim Süslü Süleyman'ın vatanseverliğini. Gerçi muhalefetin hayalleri küçük olduğu için bir takmışlar 10 bin dolara, bir de 2-3 yerden maaş alan yetkililere. 40 yaşından küçük kardeşlerim, muhalefet partisinin içindeki bazıları ve de bazı muhalif gazeteciler bu konulara neden giremiyorlar biliyor musunuz? Benden gıcık kaptıkları için. Siz onlara haklı olarak kızıyorsunuz. Onlar da devamlı diyorlar ki ama biz bunları söylemiştik. Küsüyorlar. Onları küstürmeyin. Sevin onları. Çünkü onların da tedaviye ihtiyacı var. Onlara sevgi terapisi uygulayın. Profesör Doktor Sedat Peker.